Bazen o kadar sıkıcı olabiliyor ki hayatınızın bütün odağı bu olabiliyor. Yani
Herkesin önemli beklediği bir soru. Herpesten tamamen iyileşmek mümkün mü? Herpesin bir tedavisi var mı?
dünyayı kapatıyorsa kendini. Hani illaki sayı önemli değil bence. Hani hastanın buradaki psikolojisi de önemli. Çünkü birazcık yaşlandık. <laughs>
Yaşlandık galiba. Evet, tecrübelerimize göre hareket ediyoruz.
Tecrübeye göre hareket ediyoruz. O bizim için sadece bir öneri.
Evet.
Ama takılmışsınız HPV'ye. Yani herpes diye bir şey var ya.
Herpes diye bir şey var.
Ve biz bundan kurtulamıyoruz. Böyle gerçekten kendimi çok kötü hissettim yani. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün herpes video serimizin dördüncüsünü çekeceğiz. Ben Doktor Telci Ayşen.
Ben Doktor Mehmet Ceyhan.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve bütün herpes video serisini bir başlık altında izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bugün herpese tedaviyi konuşacağız.
Evet. Geldik herpes tedavisine.
Evet.
Herkesin önemli beklediği bir soru. Herpesten tamamen iyileşmek mümkün mü? Herpesin bir tedavisi var mı? Bu soruyu ben sana soracağım.
Yani şöyle, karşımda bir hasta oturduğunda herpesle ilgili o kadar bunun trajedisini yaşıyor ki bazı hastalar. Özellikle ilk atak dönemlerinde. Yani gerçekten ilk atak çok ağrılı, kendini kötü hissediyor. Genel sistemik olarak da düşmüş bir hasta profilinden bahsediyorum. Ve o ataklar tekrarladıkça da bir panik başlıyor. Hani ben bundan hiçbir zaman kurtulamayacağım.
Kurtulamayacağım.
Bu ataklar devam edecek, sürekli bende çıkacak, hep böyle olacak.
Hep böyle olacak.
Bunun gerçekten kurtulabilecek miyim dediğinde cevabımız ne yazık ki hayır. Çünkü bağışıklık sisteminden saklanan bir virüs, sinir uçlarında kalan, bağışıklıkta farklı bağışıklık yanıtları oluşan ama aynı zamanda uykuda kalan bir virüs. Atak dönemlerinde de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında sadece atakların tedavisi var ama o atak tedavileri de gerçekten işe yarıyor.
Evet, kesinlikle. Yani hayat boyu süren bir enfeksiyon bu.
Evet.
Onunla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi ataklarda ilk atak tabii kötü. İlk atak o verdiğimiz...
Hı hı. Herkes de kötü olacak diye de bir şey yok.
Evet yok ama genelde daha çok ağrılı.
Ya, evet.
Belki de herkes çok şaşırdığı için yüksek bir tepki veriyor.
Evet.
Beklemediği bir enfeksiyon.
Hı hı.
İlk atakların tedavisindeki ana tedavimiz oral antiviral tedavi. Yani ne demek? Ağızdan alınan haplar veriyoruz.
Evet.
Antiviral demek aslında herhangi bir bakteriyel enfeksiyon için kullandığımız antibiyotiğin antivirali. Yani virüse karşı üretilmiş bir ilaçtan bahsediyoruz.
Bakteriye karşı olan ilaca antibiyotik, virüslere karşı olan ilaçları da antiviral diyoruz.
Antibiyotik. Antiviral diyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Ve bu antiviral ilaçların farklı ticari isimleri olmakla birlikte farklı içerikleri var. Asiklovir, fansiklovir, valasiklovir gibi. Farklı dozlarda, yani günde 2 kere kullanılanı var, 3 kere kullanılanı var, 1 kere kullanılanı var. Ama bunlar karşılaştırmalı çalışmalarda ataklardaki Atakların yayılmasını, tekrarlamasını, oradaki lezyonların artmasını, total virüs yükünü ve de yayılımını azalttığını biliyoruz. Yani üçünün de aslında birbirlerine etkinlikleri eşdeğer.
Evet, yani virüsün çoğalmasını engelliyoruz.
Evet.
Aslında orada virüsü yok etmiyor. Virüsün çoğalmasını engelliyor.
Yok etmiyor. Çoğalmasını engellediğinde de aslında bazı şeyleri engelliyor. Mesela ilk atakta menenjit de olabilirsiniz. Karaciğer enfeksiyonu, hepatit de olabilirsiniz veya sakral sinir sistemi, ya alt taraftaki sinir sistemi tutularak omurganın altında idrar yapamayabilirsiniz.
Hı hı.
Yanmaya bağlı değil bakın, sinir ucunu tuttuğu için.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tür sistemik enfeksiyonların oluşmasını da engelliyor oral tedavi. Nitekim bu tür sistemik versiyona çevirdiğinde de damardan tedavi gerektiriyor gerçekten.
IV tedavi bile gerekebiliyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, gerekebiliyor.
Evet.
Şimdi bir de bunlar geçtikten sonra ya krem kullanamaz mıyım diyen hastalar var.
Hı hı.
Krem lezyonları kullanılabilir. İlk atakta ama ben her zaman oral tedavi veriyorum.
Hı.
Ama sonrasında da hastama öğretiyorum açıkçası. Krem kullanıyor, fayda görmüyor. Gene oral tedaviye geçiyoruz mesela.
Ya zaten yani ağızdaki uçuk için krem öneriyoruz ama genital uçukta krem yani çok az faydalı ve de hani daha geniş bir alanda olduğu için genital uçuğun etkisi o tahriş bile yapabiliyor aslında orayı o şekilde sürmek.
Çok az faydalı.
O yüzden de genital uçukta mutlaka hap tedavisi, yani oral tedavi verilmesi gerekiyor.
Ve ilaçlar gerçekten masum. Yani bu ilaçları biz gebelikte de kullandırıyoruz.
Evet. Evet. Yıllardır.
Hani öyle düşünün.
Evet, yıllardır artık.
Yani herhangi bir yan etkisi yok bu ilaçların.
Evet, yıllardır eğer ona özel bir alerjiniz veya herhangi bir durumunuz yoksa yıllardır o etkinliği ve safety, yani onun ne deniyor safety'ye?
Güvenli.
Güvenilirliği.
Güvenli.
<laughs> Yıllardır güvenli kabul ediyoruz.
<laughs> Güvenli. Evet. Bir de önemli noktalardan bir tanesi, tamam ilk atağı anlamadınız.
Hı hı.
Yani bunun herpes doktor tanısını koydu, bize geldiniz baktık falan. Sonrakilerde ilk 72 saat içinde başlanmalı. <laughs> Aslında ertesi gün hapı gibi. Yani hani ne kadar erken tedavi o kadar etkin.
Hı hı. O kadar. Çünkü niye? Virüsün çoğalmasını engelliyoruz.
Evet, evet.
Yani o replike oldukça bizim onu engellememiz gerekiyor.
Evet. Bir de bir hassasiyet var. Önemsemediniz. O hassasiyet arttı. Cinsel ilişkiye girdiniz.
Hı hı.
Patladı o lezyonlar. Virüs daha da yayıldı. Daha fazla lezyon yaptı. Yani tamam bu geliyor dediğimizde hem tedaviye başlamak, hem cinsel ilişkide uzak kalmak, ağda yapmamak, genital travmayı arttırmamak da lazım aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Tedavi de bunların hepsini sağlıyor.
Evet, yani bazı tetikleyiciler var.
Hı hı.
Yani herpesin hem dudağınızdaki hem genital uçuğu.
Hı hı.
Onlardan kaçınmak gerekiyor. Dediğin gibi en önemli şeyler yani kadınlarda adet dönemi.
Hı hı.
Mesela hani dudaktaki için aslında o güneş ışığı da etkili. UV'den de etkileniyor.
Hı hı.
Hani genital uçuk için çok etkili olmaz ama bu tip bir de kişinin kendi hayatıyla ilgili tetikleyici faktörleri keşfetmesi de gerekiyor. Bunlardan sakınınca o epizotlar, ataklar da çok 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 azalıyor.
Evet. Ani kilo vermeler yapabiliyor. Ani işte bu ruhsal çöküntüler, sevgiliden ayrılıklar yapabiliyor.
Ha. Ha, ya bağışıklığınızı düşünün. Yani stres faktörlerinin hepsi.
Hı hı.
Bu o uyuyan, kış uykusunda uyuyan, Canlıyı uyandırmak gibi bir şey oluyor. Bazı hastalarda böyle olmuyor <laughs> maalesef. Yani ayda birkaç kere.
Biz şu anda mutlu ederek bağışıklığı yükseltmeye çalışıyoruz.
<laughs> Yükseltmek.
<laughs>
Ayda birkaç kere, yani yılda 30 kere çok ender de olsa vakalar var.
Evet.
Yani böyle kronik tedavi ihtiyacı olanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Onları nasıl yönetiyorsun?
Evet, tedavimiz altındaki hatta hastalarımız var seninle birlikte.
Evet.
Şimdi kitabi bilgi, eğer ki bir atak bir yılda işte 8 altın üzerinde, 8'in üzerindeyse veya hasta başka bir sebepten bağışıklığı baskılayıcı, işte metotreksat, immünsüpresif bir hastalığı var, tedavi görüyorsa veya varsa veya bir ataklarla çok çöküyorsa, yani mesela dünyayı kapatıyorsa kendini, hani illaki sayı önemli değil bence.
Hı hı. Neyse. Başka kronik bir hastalığı varsa. Hı. Hı.
Hani hastanın buradaki psikolojisi de önemli.
Hı. Evet.
O zaman biz her gün alınan bir hap tedavisi veriyoruz.
Hı hı.
Çok aslında başta çok şaşırıyor hastalar. Nasıl yani ben hani bunun için her gün tedavi mi alacağım?
Alacağım. Hı hı.
Ya bir tedavinin bir zararı yok. Artı viral yükü düşürdüğü için bir kere epizod, o atakları engelliyor ve de onu yaymanızı engelliyor. Sevgili değiştiriyorsunuz diyelim.
Hı hı.
Yani rahatlıkla cinsel ilişkiye girmenize sebep oluyor.
Yani aynı sevgiliyle de ilişkiye girdiğiniz zaman eğer onun herpes yani hsv 2 ile özellikle bir daha önceden bir karşılaşmadıysa eğer onu korumak için de öneriyoruz.
Evet.
Evet.
Kesinlikle korumak için, yeni partner değiştirdiğinizde cinsel ilişkiye devam edebilmek için.
Hı hı.
Çünkü bu şöyle bir şey, yani bazen o kadar sıkıcı olabiliyor ki hayatınızın bütün odağı bu olabiliyor. Yani hayatının bütün odağı bir hastalık olan insanları düşünün ve bunun bir tedavisi var aslında.
Evet. Evet.
Yani atak bitiyor, atak başlıyor. İlacı bıraktığınızdan 2 gün sonra atak başlıyor.
Atak başlayabiliyor.
Yani buna konsantre olmak gerçekten çok can sıkıcı. İşte o kişilere az önce saydığım bu etken maddeleri farklı olan ilaçları veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Günde bir tane alınanı var. Bazen çok yüksek eğer ki fazla atak varsa veya büyük lezyonlar biraz yaygınsa günde 2 kere de alınabiliyor.
Hı hı.
Arada yapılabilecek karaciğer testleri yapılabilir ama yani kronik süpresif tedaviden fayda görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir istatistik var, biraz can sıkıcı.
Hı hı.
Bir sene kullandık o tedaviyi, bir sene sonra bıraktık.
Hı hı.
Görelim ki sonraki sene atak sıklığı ne kadar? %63 geri dönebiliyor.
Çok yüksek.
Bayağı yüksek ki, çok kitabi bilgi ama bayağı yüksek.
Evet.
Klinik deneyimimiz nasıl? Yani herkese geri dönmüyor çünkü herkesin bağışıklığı gerçekten farklı veya yaşadığı hayat farklı.
Evet.
Belki hayat farklılaşıyor. O dönem çok stresli bir hayat döneminden geçiyor belki de.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki yıllardaki ataklara göre de davranabiliyoruz. Yani bir sene kronik baskılayıcı tedavi verdik. Sonra sadece mesela sadece olduğunda al diye bir rotayı değiştirebiliyoruz.
Ha. Evet. Yani aslında Guideline'lara çok uygun tedavi etmiyoruz sanki herpesi. Sen de öyle, ben de öyle.
Evet, çünkü bir hastayı izlemek lazım.
Yani evet, hasta izlemek gerekiyor. Herkesin bağışıklığı farklı.
Evet.
O yüzden de mesela bazılarını tam o lezyonun çıkacağını hissettiği anda böyle bir süpresif tedaviyle lezyon çıkmayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani o hissi yaşayan birisinde tedavi çok daha kolay olabiliyor.
Niye guideline'lara göre birebir yönetmiyoruz?
Yani o yüzden hani çünkü
Artık biz de çünkü birazcık yaşlandık. <laughs>
yaşlandık galiba. Evet, tecrübelerimize göre hareket ediyoruz.
Tecrübeye göre hareket ediyoruz. O bizim için sadece bir öneri ama hastayı izlemek, hastaya uygun tedavi vermek.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani guideline dışına çıkmadığımız sürece ya buraya soğan kürü yapın demiyoruz en azından.
Hı hı. <laughs> Belki iyi geliyordur.
<laughs> Belki iyi geliyordur, bilmiyorum.
Çok kötü kokar.
<laughs> Aynen. İşte o cinsellikten soğutabilir bak.
Kesinlikle abi. Bir tedavi şekli olabilir.
Aynen.
Peki hiç mi böyle umut verici çalışmalar yok? Aşı veya ne bileyim bunu tamamen yok edecek bir ilaç falan yok mu? Veya bazen asiklovir, valasiklovire karşı direnç var. Bence özellikle Türkiye'de mesela asiklovire karşı direnç var. O yüzden genelde biz valasiklovir veriyoruz. Bir güncel bir şeyler var mı?
Yani aşıyı ben HPV aşısının <laughs> toplumsal sesi olarak size sorayım hocam. Herpesin aşısı var mı?
Herpesin aşısı yok. Çalışmaları var ama.
Hı hı.
Yani mRNA, yani bu Covid'deki gibi mRNA aşı çalışmaları var. Ama daha mesela faz 1 çalışması var.
Hı hı.
Daha ileriye gidemedi. Yani herpesin aşısı zor biraz. Herkese farklı gösteriyor. Bir de herpesin immün yanıt da biraz farklı. Tam olarak bağışıklık sistemimiz nasıl aktive oluyor onu da tam olarak bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama çalışmalar var. Bu asiklovir, valasiklovir gibi değil de onun o glikoproteinlerine karşı gelebilecek antiviral çalışmaları var.
Hı hı.
CRISPR gen çalışmaları var.
Hı hı.
Yani o virüsün etkin olduğu gen dizilimini ortadan kaldırmaya yönelik bu HIV'de de bunu deniyorlar.
Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalar var. Ama şu an henüz yani bizim böyle çok konuşabileceğimiz, önerebileceğimiz işte 3 yıl sonra, 5 yıl sonra diyebileceğimiz bir yani hani faz 3'e gelmiş bir aşı ve kür sağlayacak bir antiviral tedavi maalesef yok.
Hı hı. Bir hastam demişti. Hocam ya da kızdı yani azar yedim net. <laughs> Ay, takılmışsınız HPV'ye yani herpes diye bir şey var ya ve biz bundan kurtulamıyoruz.
Herpes diye bir şey var.
Böyle gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Yani içinde yaşadığı depresyonu o kadar yani artık bu bir dışa vurumuydu yani.
Doğru. Hı hı.
O yüzden bu tip şeyler gerçekten görebiliyoruz. Bu kafada çok büyüyebiliyor haklı olarak da.
Yani şöyle kafasında HPV'yi çözmüş, aşısını olmuş bir insan için HPV artık gündeminin dışında kalıyor.
Yaşayan bilir.
Onun için başka şeyler var.
Bir de acısı yok.
Evet.
Aynen öyle.
Bu arada bilimsel bir grup da var. Yani herpesin Başka virüslerin bulaşını engellediği ile ilgili. Yani herpes sizin bir immün yanıtınızı ortaya çıkartıyor ve o sizin başka enfeksiyonları kazanmanızı engelliyor. Bu leishmania falan gibi böyle bir bilimsel bir grup var aslında. Yani bir musibet <laughs> bir nasihattan iyidir gibi. Yani o kötü bir <laughs> evet.
Şimdi sen hep olumlu konuşacaksın ya. Gene gibi olumlu bir şey geldi.
Yani bu size koruyabiliyor.
<laughs> Güzel.
Yani immün yanıtınızı her zaman yüksekte tutuyor.
Evet.
O immün yanıt da sizi diğer dış faktörlere karşı etkilenmenizi azaltabiliyor. Ama şu da var. Otoimmüniteyi de artırabiliyor mesela.
Tabii.
Yani hepsinin bir kar zarar veya hani onun oranları, riskleri var.
Bugün size herpesle tedaviyi anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar ve sevgiler.
Herkese iyi haftalar. Bay bay.